Arkadaşlar radyoaktivite konusuyla alakalı üniversite sınavlarında çıkmış soruların çözümlerine devam ediyoruz. 11. soruda kalmıştık. 11. sorumuzda toryum elementi bir dizi zincir radyoaktif bozunma sırasında toplam 6 alfa taneciği ve 4 beta taneciği fırlatmıştır. X elementi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, toryum 230'a 90 X'e dönüşüyor. X'e dönüşüyor. 6 tane alfa taneciği fırlatıyor. 4 tane de beta taneciği fırlatıyor. Beta taneciğimiz de 0'a eksi 1 şeklinde yazılıyor. Ne dedik arkadaşlar? Şuna A, şuna da B dediğimiz zaman üstteki rakamların toplamı 230 eşittir. A artı 6 kere 4 24 artı 0. 4 çarpı 0. Buradan A eşittir 206 çıkıyor. Taneciğimizin kütle numarası 206. Proton sayısını da aynı denklemle buluyoruz. 90 eşittir. 90 eşittir. B artı 6 kere 2 12 eksi 4. Dolayısıyla B taneciği 82 çıkıyor. B yani proton sayımız da 82 çıkıyor. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar C şıkkıdır. 12. sorumuzda bir radyoaktif çekirdek seri bozunma sırasında 3 tane X ışıması yaptığında atom numarası 6 azalmakta, 2 tane Y ışıması yaptığında ise atom numarası 2 artmaktadır. Buna göre X ve Y hangi radyoaktif ışınlardır? Bir kere arkadaşlar 3 tane X ışımasıyla atom numarası 6 azaldığına göre alfa ışıması atom numarasını 4, nötron sayısını 2 azaltıyor. Kütle numarasında da toplam 4 azalma oluyordu. 3 çarpı 2'den 3 tane yaptığına göre 3 çarpı 2'den bu ışımamız alfa ışıması olması gerekiyor. Gama ışıması zaten herhangi bir değişime neden olmuyordu. Beta ışımasında ise arkadaşlar nötron protona dönüşüyordu. Proton sayısı 1 artar. 1 artıyordu. Kütle numarasında herhangi bir değişim olmuyordu. 3 tane beta da dolayısıyla 3 artmış olacak ama 6 azalmakta diyor. Yine beta ışıması bu şekilde olacak. Dolayısıyla alfa ışıması oluyor. 2 tane Y ışıması yaptığında ise atom numarası 2 artmaktadır. Biraz önce ifadeyi kullandım. Beta ışımasında arkadaşlar ne oluyordu? Bir tane nötron protona dönüşüyor. Yani proton sayısı 2 artıyordu. Dolayısıyla 2 tane beta ışıması yaptığı zaman, 3 tane alfa ışıması, 2 tane de beta ışıması yaptığı zaman yukarıdaki ışımaları gerçekleştirmiş olacak. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B şıkkıdır. 13. sorumuzda yukarıdaki Grafik X çekirdeğinin Y çekirdeğine dönüşmesine ait radyoaktif bozulma basamaklarını göstermektedir. Bu grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur? Ne oluyor arkadaşlar? X çekirdeğimiz Y çekirdeğine dönüşecek. Dolayısıyla öncelikle baktığım zaman kütle numarası aynı kalıyor. Kütle numarası aynı kalıyor. Proton sayısı 1 artıyor. Dolayısıyla burada bir tane beta ışıması gerçekleşmiştir. Burada bir adet beta ışımamız var. Daha sonra kütle numarası 4 azalıyor. Proton sayısı 2 azalıyor. Burada alfa ışıması söz konusu. Yine aynı şekilde şu aralıkta bir beta ışıması daha, bir beta ışıması daha, bir beta ışıması daha yaptı. Daha sonra bir alfa ışıması daha yapmış oldu. Dolayısıyla bu elementimiz 4 tane beta ışıması yaptı. 2 tane de alfa ışıması yapmış olarak Y elementine dönüştü toplam olarak. Buna göre X'ten Y'ye geçişte toplam 4 beta 2 alfa ışıması olmuştur. Öncülü doğrudur. X ve Y birbirinin izotopudur. Y'ye bakın arkadaşlar, proton sayısı 82. X'e bakın, proton sayısı 82. Kütle numaraları ise 206'ya 214. Proton sayıları aynı, kütle numaraları veya nötron sayıları farklı olan tanecikler birbirinin izotopudur. İkinci öncülümüz doğrudur. Y çekirdeğinde 82 proton ve 124 nötron bulunmaktadır. Y çekirdeği 82 proton var. Kütle numarası da 206 olduğuna göre 82'yi buradan çıkarttığımız zaman arkadaşlar 124 adet ne buluruz? Nötron buluruz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3 E şıkkıdır arkadaşlar. 14. sorumuzda Dalton atomlar parçalanamaz veya yeniden yapılamaz görüşünü ileri sürmüştür. Aşağıdaki olaylardan hangisi Dalton'un bu görüşüne ters düşmektedir? Atomlar arası elektron alışverişi ters düşmez, elektron alışverişi olur. Atomlar arasında sürtünme ile olur falan. Bunu zaten Dalton'un olduğu dönemde de bunun deneyleri yapılmıştı. Atomlar arasında elektronların ortak kullanımı, bağlışım, atomun elektrolizle bileşiğinden serbest hale geçmesi, atomun beta ışıması yapması. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atom beta ışıması yaptığı zaman ne oluyordu? Bir tane nötron protona dönüşüyordu. Yani atom ne oldu? Başka bir atoma dönüştü. Ne demişti Dalton'da? Atomlar parçalanamaz veya yeniden yapılamaz. Demek ki bir atomdan başka bir atom elde edilebiliyor radyoaktif olaylar neticesinde. Dolayısıyla bu ifade Dalton'un ifadeleriyle ters düşmektedir. Metal atomlarının elektriği iletmesiyle alakası yoktur olayın. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. 15. soruda bir elementin atomları nötronla bombardıman edildiğinde çekirdekleri bir nötron yakalarsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Çekirdek bir nötron yakalarsa kütle numarası 1 artar. Proton sayısında herhangi bir değişim olmaz. Dolayısıyla şöyle X taneciğimiz bir tane nötron yakalamış oluyor. 1'e 0, Y taneciğine Yine X taneciği kalıyor. Çünkü A değerinde herhangi bir değişim yok. B değerinde ise B artı 1 oluyor. Yine X taneciği oldu. İzotopuna dönüşmüş oldu arkadaşlar. Başka bir izotop oluşur ifadesi doğrudur. Doğru olur dediği için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Kütle numarası değişmez. Gördüğünüz gibi 1 arttı. Yanlıştır. Kimyasal özelliği değişir. Kimyasal özellik proton sayısı ve elektron sayısına bağlı. Bu ikisi aynı olduğu için kimyasal özellik de aynı olacaktır. Kimyasal özellik değişmeyecektir. Elektron sayısı 1 artar, elektron sayısı aynı kaldı. Atom numarası 1 artar, atom numarası aynı kaldı. 16. sorumuzda yukarıdaki çekirdek tepkimeleriyle ilgili olarak hangisi doğrudur diyor. Ben tekrar bunu böyle büyük büyük yazıp sizlere tekrar göstermek istiyorum. X nötron 1'e 0 Y'ye dönüştü. Daha sonra da Z 239, 93 elektron yani beta ışıması yaptı. 1'e 0. Dolayısıyla önce şuradan ilerleyecek olursak üstlerin toplamı üstleri verecek. 239 aynen kaldı. Dolayısıyla 92 oldu. Daha sonra buradan ilerleyecek olursak X 92 oldu. Burası ise 238 oldu. 238 artı 1 de 239 yapmış oldu. X'in kütle numarası 238'dir. Birinci öncülümüz doğru gördüğünüz gibi. X ve Z birbirinin izotopudur. X ve Z'ye baktığımız zaman proton sayısı 93, proton sayısı 92 birbirinin izotopu değildir. Y'nin kütle numarası 239, evet. Atom numarası 92'dir, evet. Gözüküyor aşağıda. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 D şıkkıdır arkadaşlar. 17. sorumuzda yukarıdaki çekirdek tepkimesinde X ve Y hangi radyoaktif ışımaları göstermektedir? Evet, yine yazalım. Azot 14'e 7 bir X taneciği yakalıyor. Oksijen 17'ye 8 bir Y taneciği açığa çıkartıyor. Dolayısıyla X taneciğimiz alfa taneciği, Y taneciğimiz proton olursa alfa 4'e 2, proton 1'e 0 olduğuna göre 14 artı 4 18, 17 artı 1 18, 7 artı 2 9. Evet. Proton 1'e 1'di arkadaşlar. Hemen düzelttim, kusura bakmayın. 8 artı 1 9 yapmış oldu. Dolayısıyla X taneciğimiz alfa iken Y taneciğimiz proton olacak. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Diğer şıkları da inceleyebiliriz. X taneciğimiz proton olsaydı proton 1'e 1 olduğu için, proton taneciği 1'e 1 olduğu için, Y taneciği alfa olsaydı o da 4'e 2 olduğundan dolayı 17 artı 4 21, 14 artı 1 15 yapacaktı. Olmayacaktı. Bu proton 1'e 0, diğeri nötron 1'e 1 pardon. Diğeri de nötron 1'e 0 olsaydı 14 artı 1 15, 17 artı 1 18 olacaktı. Yine eşit olmayacaktı. Alfa 4'e 2, alfa 4'e 2, nötron 1'e 0 olduğundan dolayı 14 artı 4 18 yapacaktı. 17 artı 1 18 yapacaktı. Ama 7 artı 2 9 yapacaktı. 8 artı 0 9 yapmayacaktı. Dolayısıyla bu da olmaz. Nötronla zaten alfa ışıması da olmayacaktır. 18. sorumuzda bir radyoaktif izotopun 24 gün sonra başlangıçtaki miktarının 1/8'i geriye kaldığına göre bu izotopun yarılanma ömrü kaç gündür? Radyoaktif bir maddenin başlangıç miktarı ne olursa olsun yarısının tükenmesi için geçen zamana yarılanma süresi denir arkadaşlar. Dolayısıyla 1/8'i geriye kalmış. Ben başlangıçtaki miktarını 1 gram aldım. Bir kere yarılandı, 1/2 kaldı. Bir kere yarılandı, 1/4 kaldı. Bir kere yarılandı, 1/8 kaldı. 1/8 kaldı. Demek ki bu element başlangıçtan itibaren 3 kere yarılanmıştır. Başlangıç miktarı ne olursa olsun yarısının tükenmesi için geçen zaman yarılanma süresi olduğuna göre 3T zaman geçmiş, 24 gün. Dolayısıyla T eşittir 8 gündür. Bu elementin yarılanma süresi 8 gündür arkadaşlar. 19. sorumuzda radyoaktif oldukları bilinen 3 tane atom için yargılarından hangileri doğrudur? Aynı elementin izotoplarıdır. Gördüğünüz gibi proton sayıları aynı olduğu için aynı elementin izotoplarıdır. Periyodik cetveldeki yerleri proton sayılarına göre bulunduğu için aynı yerde olacaklar. Radyoaktif bozunmadaki yarı ömürleri tabii ki farklı olacak. Çünkü radyoaktif bozunmadaki yarı ömür nötron sayısı bölü proton sayısı oranına bağlıdır. Hepsinin de nötron sayısı birbirinden farklı olduğu için oranları değişecek, yarı ömürleri de değişecektir. Sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3 E şıkkıdır. Arkadaşlar 20. sorumuzda radyoaktif bir X elementin yarı ömrü n gündür. Bu elementin başlangıçtaki miktarının %75'inin parçalanması için geçen zaman kaç gündür? Başlangıç miktarı ne olursa olsun yarısının tükenmesi için geçen zaman yarılanma süresiydi. %75'i parçalansın dediğine göre o zaman ben başlangıç miktarını 100 gram alayım. Yarısı tükendi, 50 grama düştü. Yarısı tükendi, 25 grama düştü. Gördüğünüz gibi 100'den 25'e düşerek %75'i parçalanmış oldu. Yarılanma süresi n gün veya n gün olduğu için dolayısıyla 2n gün zaman geçmelidir %75'inin parçalanması için diyorum.
Arkadaşlar radyoaktivite ile alakalı üniversite sınavlarında çıkmış soruların çözümlerine devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.